Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ilk günü yaptığım bu nefis köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Burada 400-450 gram kadar orta yağlı dana kıyma var. 1 adet soğan orta boy ve 2 diş sarımsak var. Soğanı rendeliyorum. Küçük tarafıyla da sarımsakları rendeliyorum. 2 diş sarımsağı. Evet, rendeleme işlemi tamam. Şimdi soğanın suyunu sıkacağım. Elimde sıkınca soğanın bir kısmı ziyan oluyor. O yüzden şöyle tülbenti alıp tülbentle suyunu sıkıyorum. Bu soğanın suyu acılık veriyor köfteye. Onu sevmiyorum arkadaşlar. Köfte yaparken mutlaka bu şekilde yaparım. Evet, geri kalan posa kısmına kıymanın üzerine ekliyorum. Bir yumurta ekliyorum. Burada bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kekik, pul biber ve karabiber var. Şimdi yoğuruyorum hepsini. Yani kıvamını anlamam için elimle yoğurmam lazım. Eldiven takamıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bir su bardağına yakın galeta unu var. Şöyle yarısını koyuyorum ve yoğuruyorum. Kıvamına göre tekrar ekleyebilirim. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, yoğurdum. Yine istiyor. Ve biraz daha koyuyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik galeta unu kullandım. Bir su bardağının tamamını kullanmadım arkadaşlar. Evet, tekrar yoğuruyorum. Ben azıcık tuz daha ekliyorum. Bir tatlı kaşığından azıcık fazla. Çünkü köftenin tuzu iyi olursa tadı da güzel oluyor. Evet, kıvam bu şekilde. Ve elimle göstereyim. Bakın ne çok katı oldu ne de cıvık. Tam kıvamında. Evet, köftem hazır. Şimdi ben başka işlerim vardı. Bir yarım saat kadar üzerini kapatıp beklettim. Dinlenince çok daha güzel oluyor. Burada 3,5 adet patates var. Patateslerim de biraz büyükmüş. Biraz fazla geldi. Evet, patatesleri ortadan ikiye kesip şöyle yarım ay şeklinde çok kalın olmayacak şekilde doğruyorum. Çünkü pişmesi de zaman alıyor kalın olunca patatesler. O yüzden patatesleri çok kalın doğramadım. Şöyle köfteleri alıyorum. Bastırıp inceltiyorum. Üzerine patates koyuyorum.
Tekrar köfteden alıp şöyle bastırıyorum. Patatesin üzerine koyuyorum. Bir patates bir köfte olacak şekilde borcama yerleştiriyorum. Hatta köfteler biraz yüksekte kaldı patatese göre. O yüzden şöyle uzun ve ince olacak şekilde düzelttim köfteleri. Patatesin şekline göre köfteleri de düzeltip yan yana koyuyorum. Aynı büyüklükte olmasını sağlıyorum bu şekilde. Evet. Tepsiye dolduruyorum aynı sırayla. Hatta ortasında biraz boşluk kaldı. Ben de oraya yine yeşil biber ve patates ekledim. Biraz patatesim arttı dediğim gibi. 3 orta boy patates yeter. Benim patateslerim de büyüktü. Kalan patatesleri peçeteyle kurulayıp dolaba kaldırdım. Ertesi günde yine sahurda yumurtalı patates yaptım bunlarla. Evet, şimdi sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. 1 yemek kaşığı domates salçası, küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 2 çay kaşığı tuz ve şöyle karıştırıyorum. Salçayı inceltmek, eritmek için. Üzerine de 1 su bardağı kaynar su ekliyorum. Salça burada iyice erisin diye. Güzelce karıştırıyorum. Bu benim senelerdir yaptığım bir tarif. Çiğden yapıyorum. Çocuklarım çok seviyor. Hatta ben evde olmayınca kızlar sayfaya ya da işte YouTube kanalıma girip bakıp yemeklerden yapıyorlar. O da çok iyi oluyor. Benim yemek kitabım gibi oldu. Evet, bu sosu yemeğin üzerine, köftelerin üzerine her yerini gezdiriyorum. Evet. Şöyle bir sos üstte kalmasın diye şöyle bir sallıyorum yemeği. Bu arada fırını ısıttım. Zamandan kazanmak için. 225 derecede pişireceğim. Üzerine yağlı kağıt koyuyorum. Islatmadan koydum. Islatabilirsiniz de. Buruşturup koyunca daha çabuk şekil aldığı için yağlı kağıdı buruşturup yemeğin üzerine koyuyorum. Çünkü sebzeler erkenden yanıyor. Evet, yemeğim 225 derecede 1 saat 10 dakika kadar pişti. Fırınım geç pişiriyor demişti. Son yemeğin pişmesine son 10-15 dakika kala yağlı kağıdı çıkarıp biraz da üzerini kızarttım arkadaşlar.
Evet, şimdi pilavla servis yapıyorum iftara. Nefis oldu gördüğünüz gibi. Siz de mutlaka deneyin derim. Bizim yıllardır yaptığım bir tariftir. Çocuklarımın sevdiği bir köfte. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar.